Sıradaki kimin için olsun? Hadi dur.
İzleyenler için.
Hepsi için olsun da isim söyleyelim böyle mesela. İsmi şu olanlar için olsun. Evet, ben söylüyorum o zaman. Deniz olanlar için. Bu arada oğlum sana Deniz Anası taklidi yapayım mı?
Ya.
Deniz! Yukarı çık oğlum! Yukarı çık yavrum! Yukarı çık! Deniz Anası taklidi yaptım, evet.
Mükemmeldi vallahi.
<laughs> Deniz senin şansına 4 diyor.
4 çıktı.
Oh ho ho!
2 de Viking Bull.
Oo, Viking Bull.
Çok değerli değil ama güzel gözüküyor.
Evet, bence de güzel gözüküyor. Böyle turunculu turunculu. Şahaneymiş yani. Hadi bakalım, Denizler şanslı çıktı. Evet, ismi Mert olanlar için. Mertcan olur, Mert bilmem ne olur. Mert olanlar için. Haydi bakalım, 2 yazacak. 4 yazdı. Nice, bir şey gelir mi? Bakalım, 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 bakalım.
4, 3, 2, 1, hiçbir şey.
Uy. Peki sende sıra.
Kuzey.
Tamam, ismi Kuzey olanlar için. Haydi bakalım Kuzeyler. 4 dedi.
4.
Bakıyoruz. 3 dedi.
Neyse fena değil 4 zaten.
Parlıyor mu? Aynen.
Evet, pardon.
İyi, fena değil yani. Devam. Şimdi ben isim bulacağım. Dur bakalım. İsmi Ali olanlar için. Ali ile başlayan hepsi. Alican olur bilmem ne. Hadi bakalım. Bismillah. 3 dedi. Püy. Jortingen Streise.
Zıt.
Sende sıra.
Elvin.
Elvin.
Evet.
İsmi Elvin olanlar için. Yolla. 4 yazdı. Bakalım. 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 Bakalım.
İzo.
Çıkmadı. Jort. Ben de kızım söyleyeyim.
Hiçbir şey çıkmıyor ya. Karakter bile çıkmıyor.
Aynen. İsmi bilmiyorum var mıdır da Lara olanlar için. Var mıdır ya öyle bir isim?
Var.
Zorladım biraz ama. Bir de Zeynep olanlar için. Haydi bakalım, 7 yazdı. O 4 yazdı be. Bakalım bir şey gelebilir. O bir şey gelebilir. 2, 1.
3, 2, 1.
No. Gelmedi. Tamam.
Zırt.
Sıra sende.
Damla.
Ne olsun? Damla mı? Damla olanlar için.
Evet.
Damlaların şansına. 3 geldi. Jortingen Streise oldu. O zaman bende sıra. Ben de ismi
Bütün Ahmetler için.
bütün Ahmetler için 7 yazdı.
Bütün sıtmırlar
Puh. <laughs> Oğlum o ayrı. Hadi bakın bütün zıtmırlar için. Bir şey diyeceğim. Niye ama bu kadar az şey veriyor ya? 3 veriyor falan. Ayıptır, günahtır ya. Pekala. Pekala. O zaman bütün ismi Uras olanlar için. Hadi bakalım Urasların şansına ama lütfen artık 5 falan yaz ya please ya. Ya 3 ne?
3.
Hiçbir şey vermiyor oğlum. Bitti valla.
Brawl Stars bizi sevmiyor.
Evet ya, bizi sevmiyor. Tamam hadi. Bunu ben Egemen Kaan'ın Ay Kaan. Kaanların şansına olsun. Bak Kaan demedik. Değil mi?
Tamam.
Kaanların şansına 7 yaz. 7 yazdı. Şaka.
7.
Bismillah. 6 5 4 3.
Aç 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 aç. Hadi 3'te gelsin ya.
Yes. Lütfen güzel bir şey ver. Bakmama challenge. Bakma. Gözünü kapat.
Yıldız Şeli.
Gözünü kapat diyorum, Yıldız Şeli diyorum. Niye kapatmadın sen gözünü? Tamam. Şimdi seç dedim. Bir tane daha gelir mi? Gelmedi. Yıldız Şeli olsun, güzel. Nice. En azından Kaanların şansına bu geldi.
Ben senin gözlerimi kapatıyorum dediğini zannetmiştim. Gözünü kapat dediğini duymadım.
Ha yok. Tamam. Pekala. O zaman sen söyle şimdi kimin şansına olsun.
Kemal olanlara.
İsmi Kemal olanlara. Haydi bakalım. 5 dedi. Fena değil.
Tamam, iyi, fena değil.
Parlayabilir. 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 Parladı.
İki de parlıyor, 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 parlıyor.
Kapat gözünü. Gözünü kapat. Açtım.
Tamam, kapattım.
Kapadım. 1 2 3 deyince 1 2 3.
Taş devri Frank.
Yay! Yay! Ben mağara adamı Frank almıştım değil mi? Taş devri Frank geldi şimdi bir de.
Evet.
Şimdi seç dedim. Güzel, ben Frank severim çünkü. Güzel. Şimdi de gençler ismi E ile başlayanlardan olsun mesela. Eren olsun. Erenler için. Tüm Erenler için. Yolla. 3 geldi. Olsunmuştu. Gelebilir bir şey. Gelmedi.
Gelmedi.
Pekala. Sen söyle. Mesela şu şehirlerde yaşayanlar için olsun. Atıyorum. Mersin'de yaşayanlar için olsun. Şu anda bizi Mersin'den izleyenler için olsun bu. Haydi bakalım yolla. 4 dedi. Fena değil.
4. Fena değil.
Gelebilir. Gelebilir. Mersin'de ne sıcaktır şu anda. Yanıyordur büyük ihtimalle.
Yani.
Pekala. Başka bir şehir söyle.
Antalya.
Antalya için. Haydi bakalım Antalya'da. 6 dedi. 07.
Antalya şansı.
3 2 yes.
Antalya şansı.
Kapa gözünü. Kapat. Baş.
Kapattım.
3 2 1.
Lan.
E bundan geldi vardı zaten. Bir daha mı geldi?
Bilmiyorum da şimdi seç desene.
Şimdi seç. Aa, bir daha geldi aynısından herhalde. Öyle oluyor mu ya? <laughs> Hatırlamıyorum ki.
Bilmiyorum.
Tamam. Bu da Ankara bebelerine gelsin. Ankara'dakiler için. Haydi bakalım bismillah.
Evet.
8 yazsa. La 06 Ankara. Puh 3 dedi ya. 2 1.
Evet.
Hadi bakalım.
Aksaray'dakiler için.
Haydi 68 plaka Aksaray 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 4 dedi. Bas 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 bas.
Fena değil.
Bir şey gelmedi. Tamam. Başka? İstanbul. 34 plaka İstanbul'dan bizi izleyenler like atmayı unutmayın. Hadi bakalım sizin şansınıza 3, 2, 1. Orada en az 34 yazsın.
34.
Al sana 34. 3'ü tutturduk da 4 çıkmadı. <laughs> Olsun. Ha, bu arada bitmedi, bitmek bilmiyor valla. Artvin.
Tamam.
Ne diyorsun oğlum? Artvin. 08 miydi Artvin?
Tamam.
Hadi bakalım. Artvin'den bizi izleyenler için. Yolla 3 dedi. Belki bir şey gelebilir. Gelebilir. Gelmedi.
Gelmedi.
Pekala.
Bodrum.
Bodrum mu? Muğla.
Evet.
Bodrum. Tamam. Muğla'dan, Bodrum'dan bizi izleyenlerin şansına. 8 derse var ya şaşırırım. 3 mü?
3.
Puy! 3 de kötüymüş.
Acaba kaç paranın elmasın falan olacak bundan sonra?
Hiç bilmiyorum oğlum, bakacağız, ben de merak ediyorum. O zaman bu da Adanalıların şansını ayık ünlü. He? Ayık ünlü Adana 0-1 yapıştır. 3 mü?
3.
Tüh. Nasıl ya, Adana'ya 3 olur mu? Ayıptır, günahtır ya. Aa! Bu ne? Yeni savaşçı Rico geldi. Ne bu? Süper Ender. Nereden geldi bu? Öyle bir şey yoktu. What? Ne oluyor oğlum? Şu an ne oluyor? Yeni kostüm. Hükümdar Rico.
Rico için kostüm aldın da 10 tane açınca kostüm geliyor. Hükümdar Rico.
Aa, tamam seç şimdi.
Yeni kostüm.
Aa, bitmiş. Paketlerim bitmiş.
Evet, bitti.
Bu kadar mıydı? Onu bakayım. Ha, bir tane aldım, satın al dedim.
Sırayla sırayla her gün alabiliyorsun.
Onay dedim.
Tamam.
Hemen açacağım mı bunu? Ay lütfen içinden bir şey çıksın.
Açabilirsin.
Please lütfen de çünküydü ya.
İnşallah iyi bir şey çıkar. Bismillah.
4 dedin o.
Hayır ya.
Ya bir 5-6 desene ya. Bir yüksek bir şey söyle ya. 7. Puh! 2 mi? Dalga mı geçiyorsun? Oynamıyorum bundan sonra ben bu oyunu. Ben var ya bundan yüksek bekliyorum. Bismillah. 7.
3.
Puh! Yolla.
Aç.
Bismillah. Yeter. 5 dedi, fena değil.
5.
Bir şey olabilir.
İyi. İyi, iyi. Bir tane çıkabilir.
Bir şey olabilir. Hadi.
Aç.
Hadi. Yes!
2 ne geldi?
Gençler like atmayı unutmayın. Yeni kostüm Duellocu Rico.
Düellocu Rico.
Ya Rico'yu da hiç oynamıyorum ki. Bir şey daha gelecek bence. Yok, gelmedi. Tamam. Aldıklarım bu kadarmış. Şimdi sonunda benim 16 elmasım kaldı. Ama neyimiz oldu? Benim neyim var yukarıda, bak bakayım oğlum. 5479 bir şeyim var. Onu 1600.
17.627 mücevherin var. Onunla 50 milyon tane kostüm alırsın söylüyorum.
Şimdi biz ne oynayalım? Bir şey girelim. Hadi bir de maç yapalım. Savaş topu 5'e 5 dedim. Hazır verdim. Ben Frank seçtim ama. Dur bakayım ne olacak. Hadi bakalım.
Peki.
Ay bu neydi? Bu ters oldu beynim. Beynim yandı şu an. Bir dakika. Niye yan yan mı oynayacağız bunu?
5v5 ya.
Ben bunu daha önce oynamadım herhalde. Yan yan mı oynayacağız bunu böyle?
Evet. Böyle 5 kişi karşıya oynayacağız.
Konuşmayın. Şundan attım neyse o. Yeşil tuşa bastım ben. Ama beni vuruyorlar burada.
Yeşil tuşa bastığında adama diğer vuruşunda %100 daha çok can götürüyor demiştin. Ama adama vurman gerek.
Öldü o. Top nerede oğlum, at. Golünü at.
Hayır.
Yes. Nerede top?
Topu al, topu al.
Aa!
Adamı öldür, adamı öldür.
Öldüremiyorum. Öldürdüm. Ulti attım.
At golü, at golü.
Ya tam ultiyi atıyordum ya. Oğlum topu göremedim ben bir an için. Enerjimi toplayamıyorum. Topladım galiba.
Bunların bazıları bot herhalde.
Ben daha ne yapayım? Ulti! Ya atsanıza golü. Ya arkadaşım.
Bu adam topu götürüyor.
Attın golü. Attın golü hadi.
Hadi ya.
What? Nasıl? Ya niye atamadık öyle?
Ya adamlar bana bir tane NPC ayıyla bana saldırıyor.
Ben daha ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Ya bütün oyuncuları yedim bitirdim ben orada.
İşte geride oluşabiliyorlar.
Ay öldüm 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 öldüm. Tamam, enerjimi toplamam lazım. Biraz bekleyin, biraz bekleyin. Enerji topluyorum.
Hadi adam.
Olmadı, olmadı, olmadı. Tamam, tamam. Şuraya attım. At artık o golü. Ya öldüm.
Yes!
Yes! Sonunda. Sonunda ya.
Sonunda.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Yes! İşte bu. Egemen atıyor. Ve maç bitiyor. Nice.
Egemen gol attı.
Ya ben kaç kişiyi orada yedim ya. Bakayım maçın adamı olabilir miyim please? What? Kasa kafalı Griff'i aldım. Ne oldu hakkında gram fikrim yok ama bulacağız. Normalde ben Frank oynuyorum. Frank'çiyim çünkü. Ama elmas kapmacada bakalım işe yarayacak mı göreceğiz. Ver hazır oğlum, yapıştır gelsin.
Ben de o zaman El Primo'yu seçiyorum.
Yapıştır gelsin. El Primo! Bakalım Griff ne yapıyormuş? Özellikleri neymiş? Uzaktan vuruyormuş. Egemen Kaan'ın söylediğine göre.
Sadece uzaktan vuruyor.
Sadece uzaktan vuruyor. O ne demek ya, sadece uzaktan vuruyor?
Ama havadan vurmuyor. Yani bir adam yakınına gelse yine de yiyeceğin götürebilirsin.
Brock gibi mi yani? Brock gibi mi?
Yani buraya benzer ama daha güçlü.
Nerede rakip?
Havada saklanıyorlar.
Ay ama bana 3 tane vurdular. Bütün enerjim gitti. Bu ne? Oğlum gücü çok zayıfmış bunun. Ama oğlum yok yok. Ben bu karakteri sevmedim. Aynı şekilde ben de uzaktan vuruyorum. O da uzaktan vuruyor. Ama onun vurduğu... Baksana o bana. Oho! Ah, bu karakter hiç benlik değil. Hiç benlik değil hiç. Ya benim hiç mermi yememem lazım. Bu ne? Biz yenildik söyleyeyim yani. Ve bana yazar. Baksana. Ben habire sıkıp sıkıp kaçmam lazım.
Hayır ya. Tam adamı öldürdüm. Ben de öldüm. Hayır ya, kaybedeceğiz.
Kaybetmeyeceğiz oğlum. Bak öldüremiyorum da kimseyi. Ha elmas. Mavi takım geri sayım.
Hayır, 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 hayır.
Korudum seni. Korudum seni.
Kaçmam gerek. Bir kere bile vurursam ölürüm.
Kaçtım. Kaçtım. 9-8. Kaçıyorum ama beni vurdular. 2 saniye 1 saniye kazanalım. Kazandık mı? Yes! Yes! Zor maçta kazandık. Ben maçın yıldızı olmak istiyorum. İmkansız ama. Bakayım. Olamadım tabii ki. <laughs> Sıfır hiç kimseyi vuramamışım ya. Pekala tamam. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Sizleri çok çok seviyoruz. Bol bol paket açılımları yaptık. Bu tip videoların devamı için sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Ama bir dakika, ben mega kutu açacaktım.
Ha tamam. Egemen Kaan da kutu açacak şimdi.
6 çıktı.
Evet, Egemen Kaan şu anda paket açıyor. 6 çıkmış. Evet. Hayal ediyoruz.
5 mücevher, altın,
Güzel.
Bence karakter var.
Elmas.
Parlıyor bence.
Oyuncu simgesi. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam.
Gençler sizi çok çok seviyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı oğlum?
Yemeğinizi yiyin ve su için yoksa hastalanırsınız.
Evet, yemeklerinizi güzel yiyin, yemek seçmeyin, bol bol su içmeyi de unutmayın. Havalar sıcak çünkü. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye.